Herkese merhaba. Yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bot öldürebilirim, bot ölebilirim, karşıma Türk çıkabilir, Arap çıkabilir, hepsi çıkabilir yani. Bu oyun tamamen şans meselesi. İyi de oynayabilirsin, kötü de oynayabilirsin. Belki bir video için saatlerce oynatıp iyi kötü bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsun, emek çıkarmaya çalışıyorsun. Ama bazı arkadaşlar reklam verdiğim birkaç video var. Onların altına bir sürü hakaret yağdırdı. Yani bunları hak edecek kadar bir şey yaptığını zannetmiyorum. Yani beğenmiyorsan kardeşim izlemeyebilirsin. Yani hakaret etmeni gerektiren bir durum yok yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani sonuçta burada büyük bir emek veriyoruz. Benim tek işim sadece bu değil. Ben aynı zamanda özel sektörde çalışıyorum. Akşam 7'ye 8'e kadar işim oluyor. Sabah erken gidiyorum. Akşamleyin ailemle ilgileniyorum ve geceleyin kalan birkaç saatlik kısımda elimden geldiğince oyun oynayıp video çekmeye çalışıyorum ve sevgili dostlarımla paylaşmak istiyorum. Yani beğenirseniz teşekkür ederim. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Yani daha iyi durumlara gelebilmek için bana destek çıkarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup ücretsiz olarak bana destek olabilirsiniz. Yani bir beğeni, bir yorum. Yani sizden gelecek olan küçük destekler bu kanalın büyümesi için çok önemli. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar lafı uzattığımız yeter. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet. Karşımızda hemen küçük. Lan lanet olsun lan demir, lan demire çarpma arkadaş ya. Şu oyunun bug'ları bitiriyor insanı. Bak mermiyi duydun ya, nasıl kıvırta kıvırta geliyor dansöz gibi. Oğlum ne kadar kaçarsan kaç yani. Sıkıntı yok. Bak. İki tıkır gittin yani. Oha. Lan yerde bir M24 daha var. Arasan başka zaman bir tane bulamazsın. Şimdi her yerde M24 maşallah. Dur bakayım sen, neyse biraz bekle. Aşağıda bir şeyler var. Arkadaşlar pencere o. Oho. Oğlum hanginize sıkacağımı şaşırdım var ya. Neyse durun, <laughs> geliyorum hemen. Şuradaki adam nereye gitti acaba? Sesini alıyorum ama. Neyse dur, şu kaldırmasınlar şunu. Hop. Ay. Lan oğlum. Lan büyük bir aksiyon yaşattınız var ya, kalbim şu an güm güm atıyor. Diğer arkadaş da can basarken gitti ha. Kaldırdığında biraz canı kaldığı için. Bakayım.
Lan gördüm seni. Ayak sesini vermeyecektim kardeş. Hemen indirelim seni. Diğer arkadaşlarını beklemeye gerek yok. Sıkıntı yaratabiliyorsunuz. Birbirinizi kaldırıp kaldırıp duruyorsunuz yani gerek yok. Şu ileride bir tane baydığımız adam vardı. O nereye gitti acaba? Şimdi ona da bakalım. Şu lootlara hızlıca bir bakalım. Ayak sesi geliyor bir yerden ama. Aha tamam. Seni kim kaldırdı Cebu? Tek başına mısın? Oo, 6x harika oldu var ya. Aha adam. Ulan. Uykusuzluktan geberiyoruz. Motor adam zannettik. Karşıda büyük bir çatışma var. Bensiz çatışma yapmayın. Bak öldürmüş. Hemen arkadaş topluyor. Ulan var mı öyle? Bir de sağ sol yaparak kaçıyorsun duvarın arkasına hemen. Hemen geliyorum. Sana çok fazla yanaşmayacağım. Biraz uzakta kalmak istiyorum. Bunu tecrübe ettim ben. Direkt üstünüze dalınca 3-5 kişi çullanıyor hemen üstüme. Hiç gerek yok yani. Bak bak bak. Oğlum az önce arkadaşın onu lootlamaya çalışırken mermi yedi. Mavi efsanesi oldu, kırmızı efsanesi. Değil mi? Şu arkadaşın sana söylemedim orada adam var diye. Sizin diğer arkadaşlarınız nerede bakayım? Gelmiyor mu sizi kurtarmaya? Ha, farklı yerlerdesiniz demek. Neyse sıkıntı yok. Hava sesi geliyor ama. Bunlar için mi geliyorlar? Yok, uzaklaştı gitti. Aha buggy. Lan. Bak bak. Artise bak artise. Dur. Şarjör. Lan daha bir sürü mermi varmış. Şu CSGO'dan alışkanlık. Sürekli şarjör doldurma. Burada da oyunu devam ettiriyorum. Çok kötü bir durum ya. Bak sen arkadaşa bak. Jack Daniels. Viski tadında öldü arkadaş. Boşa sürünme, seni kurtarmaya kimse gelmez. Ya arkadaşım ne var da çıkıyorsun? Al şu bombayı yakala bakalım. Biraz erken attık galiba. Kaçacak.
Lan kafanı gösterip gösterip kaçıyorsun. Şirin misin sen? Şirin kedi. Bak bak. Pusuyu görüyor musun? Yukarıdan beni oyalıyor. Aşağıdan arkadaşı beni indirecek. Var mı lan öyle? Oğlum ben sana az önce baymamış mıydım? Seni ne ara kaldırdılar? Kırmızı efsanesi. O arkadaşın inmeyi düşünme herhalde yukarıdan. Bak arkadaşını öldüreceğim, in aşağıya. İnmiyor musun? İyi tamam, sen bilirsin. Sen hala bekle orada. Hiç arkadaşını kurtarma. Pusarak bir şey elde edemezsin yani. Tamam. Hadi ya. Oğlum bak sizin yüzünüzden var ya bir sürü zaman kaybettik. Lan alan geldi, adam hala evin içinde ya. Geber lan. Lan bir yıldır sizle uğraşıyoruz şurada. Böyle bir şey yok ya. Ne anlıyorsunuz, ne zevk alıyorsunuz şu evin içinden. Arkadaş öleceksin işte zaten. Bak karşıda araba. Lan arabanın içinde adam. Arkadaş uyuyor herhalde orada. Tabi götürdüğü mangalları şimdi ağırlık bastı yatıyor. Bak çeteye bak. Nasıl da koşturuyor. Koşturtturacağım ben sizi. Lobiye doğru. Sizin lan evin içinde. Al işte ikinci bir ev çetesi. Oğlum siz nasıl manyaksınız? Ne zevk alıyorsunuz şu evin içinden ya. Al işte tam sıkarken adam kaçıyor bir de. Hissediyor herhalde merminin geleceğini. Madem lan hala evde adamlar ya. Bir saat geçti aradan. Maç bitti hala bekliyorsunuz ya. Hadi. İşimiz var Kayahan. Bursalı mısın Kayahan? Bursa'ya selamlar. Alan geldi. Mecbur geleceğiniz. Bak. <laughs> Çıkamadı. Çıkamadı evin içinden. Vay. Buggy çetesi ha. Bak arkadaşlarını öldürüyorum evdeki. Çıktı arkadaşlarını kurtar artık. Öyle sağa sola. Nereye kaçıyorsun oğlum? Bu tarafa geleceksin, o tarafa değil lan. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Serseri.
Hemen hızlıca lootlarına bakalım. Mermimiz yetmeyebilir, yetebilir. Ne olur olmaz. Biz dolduralım. Sen evin içindeki. Bugün var ya şu evin içindeki çektiklerimizden kimseden çekmedik galiba. Nasıl bir maça denk geldiysek herkes evin içinde pusmayı çok seviyor bugün. Arkadaşım lütfen yormayın artık. Yormayın. Lütfen yormayın. Bak alan geldi. Çıkmak zorundasın. Bak. Ha. Ha, bak işte. Fare nasıl da çıkıyor hemen oradan. Yuvasını kurcalayınca. Sıkma oğlum, sıkma sağa sola. Ben buradayım. Manyak. Sabahtan beri sıkıyorum sana buradan. Hadi bakalım. 2'ye 1. Ya da 1-1-1. Evet 1-1-1'miş. 1 vs 1 dostum. Hadi ya sen ya ben. Ak koyun kara koyun şimdi belli olacak. Dur gördüm seni. Lan. Hay be, işte bu kadar. Evet arkadaşlar, bence eğlenceli bir maçtı. 16 kill. 2375 hasar. Seviyemi soranlar var. Gördüğünüz gibi Platin 3 seviyesindeyim. Yani kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarıma like atmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.